Kime verdin oyunu?
Aa, babamız, dedemiz Kılıçdaroğlu'muz.
Kılıçdaroğlu'na mı verdin?
Kılıçdaroğlu benim babam, dedem.
Öyle mi?
Çünkü gelinim dedem diyor ona.
Evet.
O dedem deyince dünürüm oldu bir yerde o da.
Peki. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Hakkımızda hayırlısı. Herkes için hayırlı olsun inşallah. Türkiye için hayırlı olsun. İlk defa bugün çıktım işte.
1,5 senedir ilk defa dışarıya çıktın ve oy kullanmaya gittin.
Oy kullanmaya. Hatta torunum dedi ki, ben dedim ilk mi kullanıyorsunuz, ilk oyunuzu mu dedi.
Evet.
Evet dediler, biliyorum öyle olduğunu. O zaman dedim bak sonra hatırlarsınız dedim. Benim de son olabilir bu dedim. O ne demek dediler, onu bilen bilir dedim. Son olabilir. Bir daha seçimlere giderken babaannemiz demişti bu benim son olur diye dedim. Dersiniz size bunu hatırlayın unutmayın dedim.
Umarız olmaz, son olmaz. Daha kaç seçim görürsün inşallah.
Sağlıklı varsın Allah da. Hakikaten ben de çok iyi artık bunaldım yapmakta.
Evet.
Onun için şu kapıya çıkmak bir hoşuma gitti. Bütün evlerin bahçelerine bakıyorum. Ay ne güzelmiş diyorum bizim bu sokağımız.
Değil mi?
Bahçemiz güzel. Yer güzel çiçekler olmuş tertemiz. Yani bir Avrupa ülkelerinden farkı yok. Çok güzel Türkiye'miz.
Ülkemiz Avrupa ülkelerinden çok daha güzel ama yönetim sorunumuz var.
Evet. Doğru.
Ama sen demokrasi Atatürk'ün partisisin. Bunu böyle yapamazsın. Seni seçmenin hepsi bilinçli seçmen. Bunu da ayırtıyor. Ama ben şunu görüyorum bir çoban olarak, bu işlere de yıllarca uğraşmış bir insan olarak, ya kardeşim bizi ikide bir sandıklarda dördütmeyin de. Yani sizin bilinçli hatalarınız yüzünden oluyor bunlar. Kendi yandaşlarınız, salonlardan çıkmayan insanları aday yapıyorsunuz. Bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil kardeşim ya. Yazık günah değil mi bu gençlerin sizden çektikleri ya? Yani halkla hiçbir tane şey yok. Al bir sürü işte CHP'nin meclis üyeleri var. Şimdi beni yine öfkelendirdi. Ya bir tanesi daha köyleri şeyin yolunu bilmiyorlar kardeşim ya.
Evet.
Hangisi gelmiş gitmiş ya? Ben de yaptım kendi meclis üyeliği. Ve kendimi batırdım köylerden şeyden halka dokunmak için çıkmadık etmedik. Biz bir yol gösterdik. Siz de böyle yapın diye. Bunlar Fethiye Caddesi'ndeki o yürüyüş yolundaki kafelerden çıkmıyor kardeşim ya.
Seçim buralardan kazanılmıyor.
Ya ne yaptın diyor.
Yani oyun buralardan artmıyor kardeşim. Onları da yap da. Ama
Ya yap da kafe yapmakla belediyecilik olur mu kardeşim ya? Kafeye gitsin işsiz adamlar yapar ya. Hayret bir şey ya. Sen de beni <laughs> şey yapıyorsun Bülent.
<laughs> yine kızdırdın. <laughs> Kızdın yani.
Yok kızmak değil, bizim heyecanımız var ya. Bu işler heyecanla yapılacak şey. Bunlar pısırıklıkla yapılacak şeyler değil. Bir heyecanı bitmiş.
Evet.
Şeyi kaçmış. Gazı kaçmış. Gazoz gibi kardeşim bunlar ya. Sonra da sandıkta niye oy vermedi? Halkı suçlayacak. Ya kardeşim halk ne yapsın işte halk.
Geçinmeye çalışıyor.
Verecek de sen alternatif sunarsan, sen ben şunu daha iyi yöneteceğim, daha iyi yapacağım dersen, İzmit Belediyesi örneğinde olduğu gibi eğer 3 tane fide yaparsan kardeşim, belediyeciliği de kafe açmak zannedersen, bu millet sana inanmaz değil mi?
Ya abi İzmit genelinde şu seçimlerden sonra, bak açık söylüyorum. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra %51'i eğer geçemediysen sen İzmit genelinde, İzmit için konuşuyorum. Bir yerel yönetimin derhal istifa edeceksin kardeşim. Çek git ne? Çek git kim sen? Derhal. Çünkü suç sende. Dokunamamışsın millete. Dokunamamışsın halka. Ya ben bir eski meclis üyesiyim. Bu partide yıllarca görev yapmışım ya. İşte partililer beni emekçi bir insan olduğumu bilirler. Ya bir kere bana halimi hatırımı sormuş değil ya. Ya sen nasıl yerel yönetici? 3 tane fide yollamış utanmadan ya. Köylerde birbirine girmişler, poşetli şeyleri atmışlar oraya. Bu mudur şey? Senin yardımın batsın ya. Yani eğer bak bir kez daha söylüyorum. Bu kayda geçtiği için söylüyorum. %51 eğer burada Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'na İzmit kırsalından ve şehir merkezinden fazlalık çıkmıyorsa, özellikle kırsaldan, kırsal köyleri hepsini hesaplayacağım. Buradan çıkmıyorsa bırak git kardeşim ya. Bırak Fethiye Caddesi'nde orada kafelerde, orada yandaşlarında oturmakla bu işler olmuyor. Gelir birisi yap. Ne oluyor ya? Bilal-i Habeşi öldü de ezan okuyacak şey çıkmadı mı? <laughs> Bak nice gevrek sesli şeyler var, müezzinler var. Ha.
Evet. Yani insanların umutlarını, insanların geleceğe dair düşlerini yok etmeye hakkınız yok.
Tabii en büyük günahlardan birisidir bu ya.
Yapamıyorsanız bırakın kardeşim.
Bu hak yemektir de milletin, gençlerin hakkını yemek.
Evet Ahmet Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Gene keçi gidiyorsun.
Yine keçi gidiyoruz, yine sopamız elimizde. Çobanlığa devam ediyoruz Bülent kardeşim.
Evet. Sen sevdin keçi yetiştirmeyi.
He, doğadayız ya, sevdim tabii ya, hayvanlarla birlikte olmak. Gel kızım, gel, gel, gel. Şöyle ilerleyelim mi? Onlar ileride.
Olur. Geçen birinci turda da seninle konuşmuştuk. Demiştik ki ikinci tura kalabilir seçim demiştik.
Evet.
Sen çok umutluydun. Kılıçdaroğlu %52-53 ile alır diyordun ama öyle olmadı.
Umut fakirin ekmeği. Umut bizim her şeyimiz. Tabii ki öyle olmasını istiyoruz. Bize kalsa keşke %60 da 70 de. Ama bence o %45, %80 olarak ben görüyorum. Yani bu şartlarda, çünkü muhalefete verilen her bir oyu ben iki oy olarak görüyorum bu şartlarda.
Bu seçimi iktidar kazansa bile kaybedecek. Yani kazansa bile yarın Türkiye'yi çok karanlık bir gün bekliyor. Hem ekonomik olarak o uyuyan insanlar belki de bu şekilde uyanacaklar.
Evet.
Umarım, ama bu hepimize maalesef demokrasinin böyle de bir kötü tarafı var. O acı zehiri onlar sayesinde biz de içeceğiz ama yarın önümüzde eğer bu hükümet kazanırsa, mevcut Tayyip Erdoğan devam ederse ben hiç iyi görmüyorum. Yani ülke olarak görmüyorum. Ben kendi şahsım olarak <laughs> düşünürsem ben doğada yine buralarda gezeceğiz ama gençler için, çocuklar için bugün umutlu muyum? Bu seçim çok farklı olmayacak. Ben yine de muhalefetin bu seçimi kazanacağına inanıyorum.
Geçen turdan önceki söylemleriyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu andaki söylemleri biraz değişti ikinci turda.
Çok değişti. O Babala TV'ye çıkışı, gençlerle biraz sohbet etme imkanı buldum. Gençler bu Babala TV'den bayağı etkilenmişler. Yani şeyde, birçoğu ön yargılarını atmışlar Genel Başkan Kılıçdaroğlu'ndan yana. Pozitif yönde atmışlar. Bence bu seçim tekrar herhalde bir seçim tahmini yapıyorsun. Ben %51-52 ile Kılıçdaroğlu'nun yine kazanacağına inanıyorum.
Evet, Umut Fakir'in <laughs> ekmeği ye Mehmet ye diyoruz ya.
Yani <laughs> hem gönlümden geçen o. Çünkü eğer sandıklarda eğer oyu çaldırmazlarsa <laughs> çünkü Anadolu insanı bu 15 gün içerisinde çoğu şeye gitti. Yaylaya gitti. Seçimde oy kullanmayacak. Ben kendi adıma dersem 4 tane şey buldum. Geçen seçimde oy kullanmadık, adam buldum. Onları ikna ettim. İşte dostluğumuzu, arkadaşlığımızı, samimiyetimizle. Onları Kılıçdaroğlu'na oy <laughs> vermeye ikna ettim. AK Parti'ye oy verecek 3 tane <laughs> emekliyi dedim. İşte bak kurbanda size 15 bin lira verecek. Onlardan da öyle bir söz aldık. Şimdi benim gibi herkes bu işe gönül verenler böyle 5-10 kişiyi ikna ettiyse bu seçim alınır.
Evet.
Bu seçim böyle alınır.
Peki muhalefetin davranış tarzını, uyguladığı politikaları nasıl değerlendiriyorsun? Hata yapıldı mı?
Ya bugün
Örneğin Babacan ve Davutoğlu çok büyük tartışma konusu. Kimin temsilcisi olarak meclise sokuldular?
onları çok konuşma zamanı mı? Yani şeyde Enver Paşa da çok iyi niyetliydi.
Sarıkamış'a götürüp orada 90 bin tane vatan evladını bir gecede dondurarak o şehit ettiği zaman bazen cehennemin giden yolun taşları da iyi niyetli olur. O ilk şeyde iyi niyetle yapılmıştı ama bu 15 günlük sürede, son bir hafta sürede bence yapılan muhalefet doğru bir muhalefetti. Sert bir muhalefetti, düzgün bir muhalefetti. <laughs> Ama bu ne kadar olur işte şeyde göreceğiz.
Hı hı.
Burada göreceğiz.
Sandığa yansımasını göreceğiz. Geçen seçimde sizin köydeki sandıkta AKP önde çıkmıştı, değil mi?
Bütün köylerde önde çıktı. Yani bütün köylerde maalesef Cumhuriyet Halk Partisi, bir de biz merkez köyüyüz. Yani şeyde sade Fethiye Caddesi ve işte Atatürk Bulvarı'na kadar olan kesimde şehri öyle zannediyorlar. Bu şehrin İzmit'in sınırlarını bile bilmeyen CHP'li yöneticiler var. Bunu da söylemek lazım. Yani bugün de söylemek lazım. Dün söylediğimiz gibi yarın da söylemek lazım. Şimdi bu durup dururken olmuyor. Şimdi biz bu keçileri <laughs> gitmezsek bunlar süt verir mi bize? Sen de şeye gelip bir şey ekmezsen, bu tarlayı ekmezsen burada bir şey biçebilir misin? Gelip de o insanlarla bir hasbihal etmezsen, dertlerine dertlenmezsen maalesef kırsalda bu bizi çok üzüyor. Gelin bakın, gelin. Peki senle de böyle şey yapıyoruz, tarihe <laughs> not düşüyoruz, kayıt düşüyoruz.
Nerede? <laughs> Evet. <laughs> Not düşüyoruz. Köylerde AKP'nin oylarının çok çıkması neyi? Bir tek sen köyünde Cumhuriyet Halk Partisi önde. Burada diğer köyler var birkaç tane. Bayraktar gibi. Oralarda önde sanıyorum, değil mi?
Tabii ya bu şeyde burada halkı ben suçlamıyorum. Yani bir suç varsa burada sen dokunmadıysan, bak bugün örneği var işte Sarıgül yaptı o Erzincan'da.
Erzincan'da.
İşte bu siyasette buradan ders alırsın abi.
Yani AKP dokunuyor mu da bu oylar alıyor?
Abi dokunuyor tabii şeyde. Dokunmaz olur mu yani? O devlet gücüyle, her bütün güçleriyle dokunuyor değil, ta şeyin içine kadar giriyor. Yani imamından polisine kadar hepsini kullanıyor.
Evet.
Yani başka nesi var ki?
Peki
Gel, gel, gel.
belediyelerden belediye yönetimlerinden kaynaklanan şeyler de var mı?
Tabii
Etkiler de var mı seçimlerde?
Büyükşehir Belediyesi'nin kırsalda son 2 yıldan beri
Koke! Koke!
yaptıkları projeler
Buraya!
Yerel bazda yaptıkları projeler tarımsal amaçlı, hayvansal amaçlı, işte seracılık, bütün bu üretim dallarıyla ilgili bazı eksikler olsa da köylüden takdir gördüğünü görüyorum. Yani geçen dönem işte Karaosmanoğlu dönemiyle şimdiki dönem arasında şey var. Fark oldu belli. Yani bu siyasette yapıyorsak da eğer bu siyasetle ilgilenen insanlar doğruları da söylemek zorunda.
Yani Kocaeli'de AK Parti oyları Türkiye ortalamasının da üzerinde çıkıyor.
Ya bu şeyden bu başkan neydi?
Bunun
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Bey'in kırsaldaki bu işte mazot destekleri, yem destekleri, Ankara'da da şeyin çıkması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının her zamankinden yüksek çıkması Mansur Yavaş'ın yerelde şeylere dokunmasındandır.
Tahir Büyükakın. Evet.
Şeyde ben İstanbul sonuçlarına baktım. İstanbul'un 28 Mayıs 14 Mayıs'taki kırsal kesim işte Tuzla o Göçbeyli tarafla tarımla ilgilenen tarafları hemen hemen orada da Cumhuriyet Halk Partisi lehine %100 artışlar var. Demek ki yerel yönetimler doğru çalıştırılırsa çok şey buradan itiraf edin. Bizim İzmit Belediyesi de işte beni aradılar fide dağıtacağız diye İstanbul Belediyesi'nden <laughs> domates fidesi getirmişler. Ya 3 tane fide verir mi insan, utanır bunu ya. Bir komşu benden <laughs> gelse bir fide istese böyle. Ya ben 3 tane bir fideyi şeye verme. Çekilir insan, utanır yani, bari hiçbir şey yapmayın. Maalesef bunlar da var. Bunlar da halkımız görüyor.
Ya yerel yönetimlerin gerçekten iktidarı belirleme yönünde çok etkileri var. Eğer doğru yönetirsen, halka dokunursan partin de yükseliyor.
Etkisi tabii.
Bu da AKP'de görülüyor Kocaeli'de.
Ya şeyde belli bu işte İstanbul'u Ankara'ya örnek veriyorum. Yani Ankara'da işte o tarım yapılan yerler özellikle inceledim.
Evet.
Geçen dönemlerle Mansur Başkan'ın zamanındaki oy artışları hissedilir derecede artmış.
Hı hı. Evet.
Ya
Bazı hatalar da yapılmasaydı mesela Deva Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden bazı isimler bu listelere hak etmedikleri halde konulmasaydılar çok daha farklı.
o yarından sonra konuşulacak en büyük sorunlar o. Yani zaten hep bu şekilde de sen Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini böyle her sandıkta da dövdürtmek mecburiyetinde değilsiniz ki kardeşim ya.
Evet.
Ne işiniz varsa gidin çekilin ya. Ya halkla birleşmeyen milletvekillerini dayama getiriyorsun, meclis üyelerini getiriyorsun.
Evet.
Halkla ayırıyor işte onları sandıklarda. İzmit Belediyesi'nde 2009 seçimlerde gördük işte.
Ya bir kere sormadılar ya.
2019 seçimlerinde gördük.
Kimi belediye başkanı yapalım diye bu partinin üyelerine, kimi meclis üyesi yapalım, kimi cumhurbaşkanı adayı yapalım bu partiden diye bir kere sormuyorlar yani.
Sorun oradan kaynaklanıyor. Yani
Milletvekilliğinde aynı şey keza.
şunu diyemezsin. AKP'de sormuyor. AKP bir demokrasi falan, orası bir çeteleşmiş bir yapı. Ama sen demokrasi Atatürk'ün partisin. Bunu böyle yapamazsın. Seni seçmenin hepsi bilinçli seçmen. Bunu da ayırtıyor. Ama ben şunu görüyorum bir çoban olarak, bu işlere de yıllarca uğraşmış bir insan olarak, ya kardeşim bizi ikide bir sandıklarda dördütmeyin de. Yani sizin bilinçli hatalarınız yüzüne oluyor bunlar. Kendi yandaşlarınız, salonlardan çıkmayan insanları aday yapıyorsunuz. Bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil kardeşim ya. Yazık günah değil mi bu gençlerin sizden çektikleri ya? Yani halkla hiçbir tane şey yok. Al bir sürü işte CHP'nin meclis üyeleri var. Şimdi beni yine öfkelendirdi. Ya bir tanesi daha köyleri şeyin yolunu bilmiyorlar kardeşim ya. Hangisi gelmiş gitmiş ya? Ben de yaptım kendi meclis üyeliği. Ve kendimi batırdım köylerden şeyden halka dokunmak için çıkmadık etmedik. Biz bir yol gösterdik. Siz de böyle yapın diye. Bunlar Fethiye Caddesi'ndeki o yürüyüş yolundaki kafelerden çıkmıyor kardeşim ya.
Seçim buralardan kazanılmıyor.
Ya ne yaptın diyor.
Yani oyun buralardan artmıyor kardeşim. Onları da yap da. Ama
Ya yap da kafe yapmakla belediyecilik olur mu kardeşim ya? Kafeye gitsin işsiz adamlar yapar ya. Hayret bir şey ya. Sen de beni <laughs> şey yapıyorsun Bülent.
<laughs> yine kızdırdın. <laughs> Kızdın yani.
Yok kızmak değil, bizim heyecanımız var ya. Bu işler heyecanla yapılacak şey. Bunlar pısırıklıkla yapılacak şeyler değil. Bir heyecanı bitmiş. Şeyi kaçmış. Gazı kaçmış. Gazoz gibi kardeşim bunlar ya. Sonra da sandıkta niye oy vermedi? Halkı suçlayacak. Ya kardeşim halk ne yapsın işte, halk geçinmeye çalışıyor.
Verecek de sen alternatif sunarsan, sen ben şunu daha iyi yöneteceğim, daha iyi yapacağım dersen, İzmit Belediyesi örneğinde olduğu gibi eğer 3 tane fide yaparsan kardeşim, belediyeciliğde kafe açmak zannedersen, bu millet sana inanmaz değil mi?
Ya abi İzmit genelinde şu seçimlerden sonra, bak açık söylüyorum. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra %51'i eğer geçemediysen sen İzmit genelinde, İzmit için konuşuyorum. Bir yerel yönetimin derhal istifa edeceksin kardeşim. Çek git ne? Çek git kim sende? Derhal. Çünkü suç sende. Dokunamamışsın millete. Dokunamamışsın halka. Ya ben bir eski meclis üyesiyim. Bu partide yıllarca görev yapmışım ya. İşte partililer beni emekçi bir insan olduğumu bilirler. Ya bir kere bana halimi hatırımı sormuş değil ya. Ya sen nasıl yerel yöneticisin? 3 tane fide yollamış utanmadan ya. Köylerde birbirine girmişler, poşetle şeyleri atmışlar oraya. Bu mudur şey? Senin yardımın batsın ya.
Yani eğer bak bir kez daha söylüyorum. Bu kayda geçtiği için söylüyorum. %51 eğer burada Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'na İzmit kırsalından ve şehir merkezinden fazlalık çıkmıyorsa, özellikle kırsaldan, kırsal köyleri hepsini hesaplayacağım. Buradan çıkmıyorsa bırak git kardeşim ya. Bırak Fethiye Caddesi'nde orada kafelerde, orada yandaşlarında oturmakla bu işler olmuyor. Gelir birisi ya. Ne olur ya? Bilal-i Habeşi öldü de ezan okuyacak şey çıkmadı mı? Bak nice gevrek sesli şeyler var, müezzinler var. Ha.
Evet. Yani insanların umutlarını, insanların geleceğe dair düşlerini yok etmeye hakkınız yok.
Tabii en büyük günahlardan birisidir bu ya.
Yapamıyorsanız bırakın kardeşim.
Bu hak yemektir de milletin, gençlerin hakkını yemek. Gel, gel buraya.
Ama bunların temel kaynağı
Dur şunları çevireyim.